Ronaldinho! Çöldeki bir vaha gibi.
Geçtiğimiz senelerde sıfırdan kadro kurarak Road to Glory dediğimiz, RTG dediğimiz seriler yapıyordum. Bu seriler güzeldi. Fakat geçtiğimiz sene Road to Zico'yu yapmıştım. Zico'yu çok erken bir şekilde alabilmiştim çünkü şansıma satılabilir Mbappe çıkarmıştım. Ama ben ne hikmetse o Zico'yu bir türlü benimseyememiştim. O istediğim hissiyatı, böyle sahiplenme duygusunu alamamıştım. Bu sefer bu seneki seride birazcık değişikliğe gideceğim. Seriyi bu sefer o almak istediğimiz adamla başlayıp onun etrafına kadro dizerek yapmaya karar verdim. Ve bu isim de bu seriye yakışacak olan çöldeki bir vaha gibi dediğimde kim olduğunu zaten biliyorsun. Ronaldo de Assis Moreira. Yani herkesin bildiği adıyla Ronaldinho. Bu seride her şey Ronaldinho'nun etrafına dönecek. Ronaldinho'yu ilk günden kadroya koyarak etrafına iyi bir kadro dizmeye çalışacağım. Bu sefer hedefimiz bir karta erişmek olmadığı için istediğimiz oyuncuyu alarak istediğimiz şekilde deneyebileceğiz. Ama bunu yaparken her seferinde Ronaldinho bizimle beraber olacak. Ronaldinho'yu her sene FIFA'larda kullanmıştım ama bu kadar erken hiçbir zaman kullandığımı hatırlamıyorum. Ve uzun süre hatta hep bizimle olacağı için farklı bir hava katacağını düşünüyorum. Ayrıca Ronaldinho Trickster Plus olduğu için bildiğiniz üzere ben de bu skill'leri bilmiyordum. Artık öğrenmek için daha güzel bir zaman olamaz. Şimdi ilk başta başlangıç paketlerimizi açalım ve devamında Ronaldinho'yu kadroya ekleyelim. Bilgisayarınızda oyun oynarken yüksek ping değerlerinden şikayetçi misiniz? O zaman Lagofast sizin aradığınız ürün olabilir. Lagofast sayesinde oynadığınız oyunlarda en düşük MS'leri tek tuşla almanız mümkün. Uygulamayı açıp oynamak istediğiniz oyunu yazıyorsunuz. Devamında tek tuşa basarak size en yakın server'ı ayarlıyor ve MS değerlerinizde gözle görülür bir düşüş oluyor. Örnek olarak bilgisayarda FC24 oynarken 68 MS alıyordum. En yakın sunucuyu seçtiğimde 40 MS'lere kadar düşürmeyi başardım. Bu ve daha fazla özelliğiyle Lagofast'i denemek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten veya yorumlara sabitlenmiş olan linke tıklayabilirsiniz. Son olarak abonelik almak isteyenler kobemir kodunu kullanarak %30 indirim kazanacaksınız. Acaba ülkeyi neye alacağım? Brezilya. Ronaldinho gel bakalım. Luana. Ya 82 rating yüksek değil mi ya? Haydi kadronu geliştirmek için yüksek rating bir oyuncu koyalım. Gel bakalım. Iago Aspas. İlk transferimiz. Şu paketleri bir açalım. Kadro sıfır olduğu için öncelikle Ronaldinho ekleyeceğiz kadroya ve ondan sonra direkt klasik yapmış olduğum görevleri yapacağım ki kadro birazcık gelişebilsin. İlk board'umuzu alıyoruz. Pau Torres. Fena değil başlangıç için. Ultimate kiralık oyuncu paketi. Marquinhos. Çöldeki bir vaha gibi. 75-83'ten kim gelebiliyor? Amari Traore. Ya Jong Chin, yanlış anlamazsan ya bizim bir arkadaş gelecek de fena oynamıyor, çok iyiydi. Senin yerine maça girse olur mu ya? Hani yanlış anlamazsan. Heh, bizim arkadaş da bak tam şimdi geldi. Çok teşekkür ederim yerini verdiğin için. Burada çarkımız da var artık. Challenge'larda mesela Ronaldinho'ya bir maç hat-trick yap, bir paket kazan tarzı şeyler yapsak mı diye düşünüyorum. Çünkü seri tamamıyla Ronaldinho etrafında olacak. Agalar buraya yazıyorum şimdi. Challenge. Ronaldinho'nun attığı her 50 golde bir kere paket açabilelim. 500 FP iyi mi? Ronaldinho'nun yaptığı her 50 asiste 500 FP. VL elemede 5'te 5 yaparsam sadece 5'te 5'te ödül olsun. 500 FP verelim, ne diyorsunuz? Her klasman için de 300 diyorum. VL finallerinde rank 1 yaparsam mağazadaki en iyi paket. Rank 2 yaparsam en iyi paketin bir altı. İşte onu nasıl Atlayacağız bir şimdi en iyi paketin 1.6 dediğin zaman biraz göreceli olabiliyor çünkü. Şimdi buradaki en iyi pakete ne vermişler? 2500 FP'lik vermişler. Ben buraya yazıyorum 1500 FP'lik yazalım. 1500 FP versin. Ne diyorsun? Okey merkez. Üst üste alınan 5 galibiyeti ekstra FP olsun diyorsun. Hadi o da 500. 500 mi olsa da? 150 çok az bence. 350 olsun. 350. Div atladıkça çarkı çevir. Aa, çarkımız da var. Çarkım da var. Çark aldım. Çarkı değerlendirelim. Nasıl yapalım çarkı? Her div atlamasına çark olsun. Onun katlarında çark. Ha, bir dakika. Dur. O zaman şöyle yapalım. Dur bekle o zaman dur. Şöyle bak, fikrini beğendim. Her division atladığımda 350 FP vereceğine biz onu değiştirip her division atlamamıza çark çevirelim, tamam mı? Burada çark olsun. O zaman Rivals win'ine vermesin ya. Rivals'ta her div atladığımızda çark çevirelim. Çarka da cezbedici güzel şeyler koyalım. Ama her Rivals win'ine bir şey koymayalım o zaman. Tamam, bir tane de iflas koyacağım. Tamam. Tamam, 2000'i yazdık buraya. Başka? 2000'in yanına iflas koydum. Tam karşısına bir tane daha iflas koyuyorum şuraya. Okey mi? Tamam, buraya bir tane daha iflas attım. Tamam, 150 koyduk. 300 koydum. Ve 500 koydum. Şurası 1000. Dur 750 koyalım, 750. Şuraya 750 koyayım mı? Tamam, buraya 750 koyduk. Ne kaldı? Draft olabilir. Draft olabilir. Evet, draftta ne diyorsun? Tamam, 10 şınav. Hadi 20 şınav koyuyorum. 20 şınav okey miyiz? 50 koyuyorum. Tamam, bu kadar. Her 5 win streak'te ekstra çark hakkın olsun. Bu da güzel de 5 win streak. Acaba onu 3 yapıp kesin FP'ye mi çevirsek? 5 iyi gibi ya aslında. 4 olsun, 4. İflas gelirse kazandığım, kenarda biriktirmiş olduğum, ben mesela 150 FP kazandım ya, onu harcamak zorunda değilim. Yani bir bankamız olacak. O bankada ben istersem o FP'yi açabileceğim. Orada biriken bir FP miktarı varsa onu sıfırlamış olacağız. Okey. Bence güzel oldu ya. Ben beğendim. Bu serinin en iyi olaylarından biri bana soracak olursanız çark. Seriye farklılık getirmesi açısından çarkı ekledim. Kick Chat ile beraber canlı yayında yaptık. Çarkta belirli ödüller vardı ve zararlar da vardı, iflas gibi. Tam olarak nasıl yapmamız gerektiğini bilmediğimiz için değişikliklere gideceğiz. Bu videoda görür müsünüz bilmiyorum ama ilerleyen zamanlarda çarkta değişiklikler olacak. Ayrıca bu seri için özel olarak bir görevler listesi oluşturdum. Daha doğrusu ödüller diyebiliriz. Bu görevlerde hem Ronaldinho bazlı hem de takım bazlı bazı ödüller var. Çark çevirebildiğimiz gibi garanti FP'de kazanabiliyoruz. Bu seride para harcamadan gitmiyoruz. FP'leri değerlendirebiliyoruz. Örneğin Division atlarsak çarkı çevirebiliyoruz. İyi ödül gelebileceği gibi iflas da girebilir. Bunu göreceğiz. Ronaldinho aldıktan sonra ilk dikkatimi çeken şey ya sol kanat oynuyordu, ya sol orta saha oynuyordu ya da MOO oynuyordu. Yani hiçbir şekilde santrofora koyamıyorduk. Aslında koyabiliyorsun ama bu yeni sistemde roller kısmında ünlem işareti çıktığı için yapay zekası bayağı kötü olacaktı. Ben de beşli formasyon oynadığım için en iyi mevkisinin 5-2-1-2'de direkt MOO mevkisi olduğuna karar verdim. Aa, 7. klasmandan başladık. Hayır, 7. klasmandan başladık. Division 10'dan başlamadık. Ben Division 10'dan başlayacağız zannettim. Ben bunu tamamen unutmuşum. Oha, ben bunu unuttum. Evet. 3 kere çarkı çeviriyor muyuz o zaman? Tamam, hadi çeviriyorum. Okey merkez bak bu arada ha. Bu durum, bunu okey misiniz? Çıkardın kendinde, o yüzden hızlanmış oldu seri. Tamam, okey. 3 defa çarkı çeviriyoruz. İflas geldi, olamaz. Yok ki zaten, yok ki. İlkinden iflas nasıl gelebilir ya? Olmayan bir şeyden nasıl gelebiliyorsun ya? Böyle bir şans olabilir mi ya? Çeviriyorum. İkinci çevirişim.
50 PP. <laughs> Bize PP yok bugün. 50 PP. Yaz oraya 50 PP'yi. Üçüncü çevirişim. Çeviriyorum. Mehmet Ali'nin M'si. Abi yok ya, yok ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir şey yok ya. Allah kahretsin ya. Beyler iflası 1'e mi düşürsek ya? Oğlum yani gerçekten çıkamaz ya. Düşürelim mi 1'e? Beyler bunu 1'e düşürelim. Yani bir daha çevir. Tekrar dene, tekrar. Başlayalım o zaman, hadi maça geçelim. Olur öyle. Olur öyle. O şut olur. Ronaldinho. Aa! Hadi Dinho, hadi. Oha. Ohohoho. Bu seriyi başlatma sebebim tam olarak bu aslında. Yani Ertem Şener'in o ikonik sözü. Ama yapma bunu ya. Bir şey anlatıyorum ya. Ertem Şener'in o ikonik sözü direkt aklıma geldi. Dedim ki yani çöldeki bir vaha.
Ronaldinho! Ronaldinho! Çöldeki bir vaha gibi.
Gerçekten kadroya da uyuyor. Çünkü geri kalan herkes çok kulüpte adam yok. Woo! Hayır. At. Offside yok. Dinho. Ronaldinho. Yes. Hat-trick. Oha. Evet. İlk galibiyetimizi aldık ama herhangi bir challenge'ı yerine getiremedik. Evet, ilk transferimiz gelsin. Orta saha Fred alıyorum bir tane. Fred alacağım. Çektim Fred'i. Ibanez çekelim bir tane. Niye bu kadar pahalı lan bu gereksiz? Sağ beke kimse var mı? Sanki sağ bekte biraz sıkıntı olacak gibi. Oo, Tavernier varmış. Tamam ya, benim ihtiyacım yok. Varmış benim Montipo. Tamam, hazırız, hadi girelim. Gördün mü? Herkes 5'te oynuyor. Çok iyisin be. At pası. Offside yoktur. Offside yoktur. Diego Aspas. Aferin sana. Bravo. Yes. 2000. 2000 streak daha lazım. Aa, kötü oldu. Bravo Aspas. Vur lan şuna. Aspas hadi. Aferin sana. Hadi. Aferin lan sana. Ronaldinho hadi oğlum. Hadi oğlum. Boş kale ama sen ona vurmazsan olmaz ki. Oo. <laughs> Of. Şimdi bir win daha alırsak çark çevireceğiz. Yenmemiz lazım bunu. Yenmemiz lazım. Ben de okudum. Bravo be sana. Çıktı maçtan, direkt çıkıyor. Çark çevireceğiz. Hadi çık maçtan. Sakın bak tufalama beni. Çıktı maçtan. Yes. Biraz gelirse bir şey kaybetmiyoruz. Sıfırız çünkü. Hadi oğlum ya. Hadi ya. Hadi.
Aa, 50 FP geldi. 750 geldi zannettim. Çarpı 2 galibiyet olunca 4 maç yerine 2 maç mı win almak lazım çark için? Öyle bir şey yapalım mı? Ha, güzel dedim bu arada. Bence mantıklı konuştu. Günün sonunda zaten bence mantıklı çünkü win almak demek aslında bizim amacımız buradaki yerde ilerlemek. O zaman win streak'imiz varken 2 win alırsak 4 win sayılmış oluyor. Tamam, bunu sayıyorum ben. Bravo Ronaldinho. Şutu çok temiz bu arada. Bu ne ya böyle? Evet, bir win daha alırsak galiba 2 paket açacağız. Win streak'te gelen maça bak abi ya. Yapma, yanarız. Harika. Bravo, hadi. Şimdi. Diego Aspas, adamsın lan sen. Yok offside. Çok iyisin be. Oğlum BK'nın pasa gel. Hadi quit, quit geldi, quit geldi. İki tane çark çevireceğiz. Hadi. Yes. Evet, ilk çarkımızı çeviriyorum. 2000 FP. Yes. Hadi 2000 FP. Yalnız iflas gelirse patlarız. Bir tane daha çeviriyorum. Allah'ım bakamayacağım, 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 bakamayacağım. Bakamayacağım. Oo, hayır iflas geldi. Hayır iflas geldi. İflas geldi. İflas geldi. İnanamıyorum. Abi durduğu yere bak, inanamıyorum. Bayılacağım ben, bayılacağım. İflasın duruşunu göstermek istiyorum. İflas gelmeden niye harcamıyorsun? Yapabilirdik onu. Tecrübelendik. Evet, Division 6'dayız. Sıkıntı yok. Güzel ama istediğimiz bu değil bence. İki görev tamamlandı. Ama buradaki paketler var, onları açacağız. 75 çarpı 3. Büyük umutlarımız var paketten. Ama paketin bizden büyük umudu yok anlaşılan. Bunu mu yapalım diyorsun? Tamam, GS'yi aldım ya, daha mantıklı. Geliştirmeye başlatalım. Çok zor bir şey isteme lütfen benden ya. Evet aldık, evet. Çark çevirmece. Hadi bakalım, şans dileyin. Artık şeytanın bacağını kıralım. 150. Hiç yoktan iyidir. Açalım mı 150'lik bir tane? Kullanalım hakkımızı. Bastım. Karar vereceğiz. Of. Ha çıktı, tamam, okey. Dio ne? <laughs> Of. Çark çeviriyoruz.
1000 FP. Bravo be. Harikayız. Açıyorum paketi. Sonunda iflas etmeden 1000 FP'lik paketi açabiliyoruz. Diğer paketi almaktansa bu satılamaz paketi almak daha mantıklı. Bastım. Uzun saçlı. Sağ bek. Fransız. Kunde. Çok iyi. 100K'sı yok mu Kunde'nin? Frimpong. 150, 140K. Bastım. Kunde çok iyi. Paketten Kunde'nin gelmesi çok ekstra oldu. Çünkü kadrom kötüydü ve Brezilyalı oyuncular etrafına kuruyordum. Geis'in Evo'sunu da yaptım ama normalde iki Evo'su olması gerekirken benim oyunumdaki sıkıntılardan dolayı bir tane Evo'sunu kullanamıyordum. Çünkü benim o ekranda o yoktu. 50 gol yaptığında 500 FP demiştik. 50 asist yaptığında da 500 FP demiştik. Biz bunu değiştirelim. 50 gol katkısında 500 FP'ye dönüştürüyoruz. O yüzden 50 gol katkısı olduğu zaman 500 FP'miz direkt bankaya yüklenecek oraya. Şu an bizim 35 var. 15 tane kaldı, aklınızda olsun. Videonun sonuna geldik. Çöldeki bir vaha Ronaldinho serisinin birinci bölümü bitti. Siz de bu seride söz sahibi olmak istiyorsanız kick.com/kobemir adresine gelerek fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Aynı şekilde yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümü kaçırmak istemiyorsanız abone olup zile basarsanız video geldiği gibi haberiniz olur. Bundan bir önceki videoda Ginola, Butragueño ve Messi üçlüsüyle senenin ilk hafta sonu ligine girmiştim. O videoyu izlemediyseniz buradan videoya ulaşabilirsiniz.